Bu altı dağılıyorlar böyle. Bunlar da senin şey. Karakovan. Ama bu çok yumurta atmış bunu.
Bu benim değil lan. Ben koymadım onu da.
Nasıl yani?
Kendileri koymuş. Ulan bir sırlasaymış. Yumurta var mı? Yok canım, daha neler. Değil mi?
İşte yavru çıkmış.
Sırlayamamış.
Ondan sonra dolduramamış. Bitmiş malzeme.
Evet. Bir tanesi
Ne oldu?
geçirdi.
Elinden mi?
Aynen.
Bu eldiven biraz iş eldiveni. Var eldiven değil. Bu eldiven
Olsun ya, iyi olur, boş ver.
hiç yoktan iyidir tabi de. Bunun altı da yapışık kardeş.
Yo yo, vurması da iyi olur yani.
Ha, bunun altı bayağı yapışık. O ne yapalım bunu ya?
Silkele ya, fazla bir şey yok.
Kardeş bak bu tarafı görüyor musun? Şeye göre yapmış. Karakovanın yuvarlak kısmı var ya.
<laughs> Aynen aynen.